Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'de yeni bir içerikle sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kayanın ötesindeki yola geçeceğiz. Bakalım orada neler var diye bakacağız. Şimdi normalde gördüğünüz gibi bu kaya bastığımızda oynatması mümkün görünmüyor diyor. Ve yani böyle yaptığımızda da hiçbir türlü yani burada açılmıyor. Buranın ötesine geçmek için, yani o karşı yola geçmek için yapmamız gereken şey bir tane kılıca ihtiyacımızın olması lazım. Ve lütfen bunu yapmadan önce sonuna kadar izleyin. Sonda anlayacaksınız neden olduğunu. Çünkü girdikten sonra çıkması çok mümkün gibi gözükmüyor. Yani ben göremedim ya da yapamadım. Şimdi arkadaşlar kılıcımızı ya da tırpanımızı alıp böyle böyle yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kendi kendine ileri gidiyor. Şimdi sessiz olacağım. Sadece komutları söyleyeceğim. Gördünüz. Şimdi sağa doğru yürüyorum. Evet arkadaşlar, geçtikten sonra sağa doğru yürüyoruz. Böyle yaptık. Şimdi buradan sonrası, şimdi evet geldim. Şimdi ne yapıyorduk? Biraz zorluyorum tabi. Ben de çünkü çok bilmiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru gidiyoruz. Evet. Çünkü karakterimi arada bir görüyorum. Oradan yürüyorum. Gördüğünüz gibi şu an karşı yola geçtik zaten. Şimdi karakterimi yine görebilirsem yürütmeye çalışacağım. Çünkü gördüğünüz gibi şurada çiçekler falan oralara takılıyor karakter. Evet şu an tekrar da evet. Düze geldim. Şu an şurada gördüğünüz şu gölge benim karakterim. Arkadaşlar bu köşeden yürüdüğümüzde, yani sol tarafa doğru gittiğimizde evet sonunda vardık. Ve arkadaşlar sonuç burası. Bir dağın yamacı. Böyle kuşlar, kargalar falan. Tabi normalde oyunun iki boyut tasarımına uygun bir yer olmamış. Yani şey olarak sanki duvarın üstünde duruyormuş gibi gözüküyor ama normalde burası bir dağın yamacı. Gördüğünüz gibi çok çok da bir şeyi yok ama yani arada bir rahatlamak için gelinebilir. Böyle oturup hatta ben buraya videonun başına koyarım böyle. Aynen, tamam. Evet artık gerek kalmadı. Ve arkadaşlar şimdi dikkatli izlemeniz dediğim kısım bura. Ya çünkü yani video izlemeden yapmayın dememin sebebi bura. Çünkü ben buranın çıkışını bilmiyorum. <laughs> Yani buradan çıkış yok herhalde. Çünkü bakın buraya geliyorum, böyle yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bak sonrasında geriye döndürüyor. Zaten buraya doğru gidemiyorum. Normalde çünkü o alttaki yerde şöyle yaptığımız orada gizli bir yer var. Yani orası şöyle. Normal mesela şuraya çıkma yeri ise böyle yaptığımızda biz buraya geldikten sonra sağa doğru yürümemiz gereken gizli bir yer var. O yüzden yürüyebiliyoruz orada. Ama burada öyle bir şey yok. Buraya geldiğinizde arkadaşlar şeyiniz olacak. Tek kullanımlık totemleri olabiliyor. Onlarla sahile falan gidebilirsiniz ya da çöl falan, bilmiyorum. Ya da asa yapmış, büyülü asa yaptıysanız onunla eve geri, direkt evinize basıp geri dönebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden aklıma geldi. Size bu yolun sonuna kadar da gösterecektim, onu unuttum. Şimdi size orayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi gelirken aslında şu kenardan görmüştünüz ama ben yine de böyle göstermek istedim size. Hatta böyle ağacınız falan biterse normalde buradakiler kesilebiliyor. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Hatta ben kapak fotoğrafında bu da yapabilirim. O yüzden aslında geldim. Böyle size şuradan da göstereyim gördüğünüz gibi. Yani şöyle geç. Hatta şu kapak fotoğrafı olabilir. Şöyle bir yine durayım. Evet arkadaşlar. Şimdi videonun devamına, yani sonrasına devam edelim. Ama hiçbirisi yoksa sizde. Ben şu an mesela multi server'da girdim. Evet, yani mesela şu an bir kişiyle daha oynuyorum. Kurucu o. O yüzden ben mesela direkt çıkıyorum şimdi. Çıkıp şöyle katıl dediğimde biraz bekleyelim tabi. <clears throat> Gördüğünüz gibi şu an yatak odamdayım. Her şeyim tam. Her şeyim yerli yerinde. Evet arkadaşlar, bugün o neydi, kayanın ötesindeki yeri öğrendik. Çok bir işimize yaramaz ama yani en azından aklımızdaki şüphelere giriyor. Yani çok da şey değilse, yani öyle çok da önemli şeyler yokmuş orada. Ama arada bir rahatlanabilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Böyle daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.